ön plana çekip ikili ilişkinizi de sorgulama olasılığınız olacaktır. Kariyer konusunda bir eğitim söz konusu ve yükselmeyle alakalı ilk adımı bu hafta atabilirsiniz. Bu sizin için çok mükemmel olacaktır. Yani buna dikkat edersek Başak Burçları çok iyi olacaktır. Haftanın ortasında ilişkinizle alakalı bazı e, konuları masaya yatırıp bunu tamamen bütün problemleri ortadan kaldırıp mükemmel bir şekilde haftanın sonuna doğru çok enerjik, çok pozitif bir şekilde hareket edeceksiniz. Dediğim gibi e, iş konusu gayet iyi. Sadece bazı seçimler olacaktır. Bu diğer burçlar için de geçerli. Bu hafta sanırım bütün e, burçların çoğunluğu seçim ve dostluk, arkadaşlık ve doğru insan seçmesiyle alakalı bazı e, uç noktalar ön planda olacaktır. Bu sizin için de geçerli. Dediğim gibi ikili ilişkilerde de problem